Evet sevgili kanalımızı izleyen dostlarımız, şu anda Doğanşehir'de, Doğanşehir'in en eski e, esnafını ziyaret etmeye gidiyoruz. Bakalım yerinde bulabilecek miyiz? Tabii programa başlamadan önce e, kanalımıza abone olmanız e, bizim için çok önemli. Hatta e, sevdiklerinizle paylaşırsanız daha çok memnun oluruz. Namı diğer e, Çakıcı.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Seni arıyorduk.
Hoş geldin, safa geldin.
Nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen de iyi misin?
Ben de teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ha?
Sağlığın nasıl? Durumun nasıl?
İyi, çok iyiyim şükür. Allah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
He.
E şöyle bir yere oturalım hele.
Oturalım, buyurun. Ha, sandalye.
Şöyle yakın dursak.
He.
He? Merhaba kardeş, nasılsın?
Yok yok.
Nasılsın? Şş, dur, karışma, karışma.
Gel bana Ne kokuyor?
Vur la vur. Dur şimdi biz türkü söyleyeceğiz.
Ha.
Niye?
Ya şöyle.
He? Bunların yüzünden olmaz mı?
Ne?
Sen e,
Ya
neyi kırıyorsun kardeş? Hani biz kardeştik. Benim arabası.
Ne bulaşıyor ya?
Ha bir türkü söyler mi? Yok.
Ha, ha, ha.
Bir daha.
Diline sağlık. Gel hele. Gel resmimizi çekecek gel.
Bir daha yap, bir daha.
Gel hele.
Bir daha yap, bir daha.
Oktay bir bak hele bana bak.
Gel hele resmimizi çekecek.
Geç hele geç.
Gel. Ha Recep de burada. Koluma gir bakayım. Çek. Gir koluma.
Recep
He. Recep'le ikisini çek gel.
Recep gel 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 sen de gel. Gel gel hele gel. Bir T R T haberine çıkacak gel.
Ver ver.
Gel gel. Gel.
Ne bitti?
Ne bitti? Ana. Aha.
Aha.
Lan durun lan durun lan. Adama vur.
Recep'le beraber çek hele.
Lan Recep nerede? Recep.
Ne haber hocam?
Gel, hadi gel Oktay gel.
Gel hele Oktay.
Habere çıkar.
Oktay.
Bir Allah'a öküzü.
Oktay gel hele.
Oktay. Gel hele Recep de burada gel.
Haberlere çıkıyor.
Çekim.
İlla ben. Yoksa yok.
İkimize de poz ver.
Dur. Bir dakika. Videoya mı çeker? Evet. Tamam. Videoya ha.
Konuş.
Güzel dur. Çekiyorum. Ay başladı. Aferin.
Konuş oğlum.
Şunu çıkart. O... Ha, aferin. Ha. Şöyle la oğlum.
Ne yapıyorsun sen? Bir de konuşma yap.
Evet. Şimdi bir de konuşma yap. Aferin.
Konuş konuş.
Konuş bir de.
Dikkat!
Abi dikkat et
Bir de de El Fatiha de.
Sikimi başı.
Ne? Ne?
Oğlum canlı yayındasın, küfür olur mu?
Yücele.
Ya küfür yok. Küfür yok. Şimdi seninle sohbet edeceğiz he.
Oktay'ım o fındığın bahçeleri nasıl olacak?
He. He?
He.
He?
Oğlum sizin köyün bahçelerini kesmiş.
Köy yollarını yaptıramadı ki.
He.
Şu bak, şu ki.
He.
Yaptıramadın oğlum, yaptıramadın.
Şükrü iyi dinle. <laughs>
E baba sen sen bana sana ne mi?
He.
Ee, paramı vermediniz.
Ha? Sen bana ne?
Yok.
He?
Köy yollarını da yaptırmadın.
Ama şu ben yaptım bak.
Muhtarlar seni kefliyor. Nerede, nasıl gideceksin? Ee, ha, Polat'ın muhtarı seni arıyor.
Ki bu
Vuracak. E, yollarını yapmamışsın.
E ya ya yaptım şu yaptım şu.
Yapmamışsın. Adam diyor ki yaptırmadı.
Ya.
O Oktay diyor elime geçerse.
Bak şu ki bak. Bak şu ki.
He.
Dinle.
Ben sen yaptırdım bak. Ben yaptırdım bak mesela var ya.
Kurcuvayı da yaptırdın. He.
Yaptım ha.
Yaptırmamışsın. Dün gittim.
Ne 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 işine?
Adamlar kavga ediyorlar o yüzden. He?
E bana ne?
Niye etsinler?
Ne bana ne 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 ne
Ama niye etsin? Niye kavga etsin? Niye yaptırmıyor?
Ya tamam da yani bu adam mı yaptıracak? Hep siz Allah Allah.
Bak şu ki, bak şu ki diyor.
Ya dinlemiyorsunuz.
Bak şu ki.
Tamam, Çelikan'ın yolu da duruyor oğlum.
Yani bir din ya tamam.
Şimdi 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 duruyor.
Niye yapmadın?
Ya tamam da bir din.
Ne yapalım?
Niye yapmıyorsun? Niye?
Ne yap, ne yaptım ben ya?
Allah Allah.
Ama tamam da Çelikan'ın yolu duruyor. Bak.
Bak hele.
Ya tamam da ya, ya hanginiz?
Oğlum Osman'ın evinin doğal gazını da çekmemiş.
He.
Siz nasıl iş yapıyorsunuz?
Oraya
Aha.
Ara
kamyon geldi.
Ya ara kim arıyorsan ara kardeşim şunu ya.
hele ara. O doğal gazcıları ara hele.
Ara.
Cumhurbaşkanları hele.
He bir an önce susun.
Dur, dur, dur. Başkan arıyor.
Bir dakika susun.
Osman'ın evinin doğal gazı çekilmemiş.
He.
Bir de Çelikan'ın
Susun.
Nasıl belediye başkanı?
yolunu da sor. Gel buraya gel, gel.
Bir dakika susun. Gel gel buraya gel.
La bu yanı konuş ki.
Yeter. Çok bayağı iyi çektim ben bunu. Şunu. Oh, elini tut, duvara tut elini. Elini duvara tut.
La.
Özel doktorum bu benim.
Oğlum bu ne?
Yani.
Ne yapıyorsun?
Ne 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 diyeyim?
Ne de masaj mı yapıyorsun?
Söyle ne yaptığını söyle.
Söyle.
Ya ne yapalım?
Ben ne bileyim işte, parmak at.
Ay.
Masaj yapıyor bu.
Bak yaparız.
He.
Evli zaman böyle pek öylesi.
Sayın kam kameraman. Gördün mü kameraya da çekiyor. Ya. Oh vallahi helal olsun, eline sağlık.
Vallahi öyle.
Vallahi. Oh.
Oktay çirdi ki.
Açık ya.
Çirdi ki lav.
Yani.
He? Çirdi ki.
Oy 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 lan öldürdü lan, ne yap?
Başkan, hadi konuş. Ne konuşalım? Bir açıklama yap.
Kapasitemiz yirmi yedi bin, belki yirmi sekiz bin civarında e, kapasite. Orta öğretim yurtlarımız var. Aşağı yukarı İmam Hatip liselerinin e, on beşe yakın proje İmam Hatiplerinin yurtları e, cemiyet işletiyor. Ortak çünkü yurt, okul, e, ortak e, başarı, akademik başarı için cemiyetle ortak çalışmalar yapılıyor.
E, dolayısıyla kız yurtlarımız var. En önemlisi de bu son dönemde e, iki bin on beşten sonra e, şeylere ağırlık verdik. Böyle gençlik merkezlerine ağırlık verdik. E, şu anda Türkiye genelinde Allah'a hamdolsun neredeyse doksana yaklaştı gençlik merkezimiz var. Kitap kahveler var. E, gençler geliyorlar, oturuyorlar, çaylarını içiyorlar, kahvelerini içiyorlar. O yöredeki, o bölgesindeki, o ilinde, ilçesindeki e, esnafla, iş adamıyla, bürokratla, yazarla, çizerle o mekanlarda e, İmam Hatip Lisesi'nin açılmasına öncülük ediyor. E, ve e, Allah'a hamdolsun vatanını, milletini seven, dinine, diyanetine bağlı, ülkesi için her şeyini feda edebilecek bir nesil yetiştirmek için gayret sarf ediyor. E, bu gayret özellikle e, on iki Eylül'den sonra e, yirmi sekiz Şubat'ta sürecinde tabii İmam Hatipler üzerinde bir e, yine yani dini bir hayatın e, sekteye uğratılması ile ilgili yapılan çalışmalara İlim Cemiyeti ciddi bir direnç gösteriyor ve Türkiye genelindeki İmam Hatiplerin varlıklarını devam ettirmesi için çalışmalarını devam ettiriyor.
Murat Bey'dekiler için katılıyorlar. Peki arkadaşlar, ben müsaade
Ee,
Yapma cemiyeti olarak katılıyoruz. Sabah kahvaltı, ortaokul ve lise, İmam Hatip Lisesi ve İmam Hatip Ortaokulu'nda kahvaltı ve namaz, sabah namazı sonrası çorba etkinliklerimiz oluyordu. Esnaf gezileri genel anlamda e, yani şöyle diyeyim, bu FETÖ terör örgütünün o on altı on beş Temmuz şeyinden önce biraz hareketliydik. O süreç sonrası malum Türkiye, Türkiye genelinde de böyle bir e, zafiyet ol-, oluştu. İnsanlar geri durmaya başladı. Yani kork-, kork-, korktular. Biraz zorluk yaşadık. Onun üzerine bu pandemi girince
Gerek var mı? Kayda gerek yok.
yaklaşık bir, bir ay hemen hemen hiçbir toplantı falan da yapılmadı. Siz de biliyorsunuz.
Hmm.
Yani etkinlik anlamında da yapamadık. Toplantı, yani arkadaşlar bir araya gelip toplanıyorduk ama yani faaliyet anlamında bir faaliyetimiz olmuyordu. Şimdi yeni yeni bir belediyeyle işte burayı tekrar aldık. Ee, bir proje hazırladık. Elimden tutan yok mu projesi adı altında. İşte bu İmam Hatip Ortaokul ve liseler. İşte bunlara okuma yarışmaları, spor etkinlikleri, geziler. Bu tarz şekilde bir e, geleceğe dönük, ileriye dönük bir planımız var. Hazırlığımız var.
Projeniz kabul edildi mi?
Kabul edildi. Biz belediyeyle e, yapıyoruz bu şeyi.
Hı, ortak.
Buradan önceki cemiyetimiz belediyeye ait, belediyeye ait yeri öğretmen evi olarak geçiyordu. Çok virane bir durumdaydı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın. Şimdi tüm Doğanşehir sizi Çakıcı olarak biliyor.
Çakıcı Mehmet Akkoyun,
Asıl adınız Mehmet Akkoyun.
yetmiş yıldan beri esnaflık yapıyorum.
Evet.
Ee, çok başıma işler geldi.
Tam yetmiş yıldır mı esnaflık yapıyorsunuz?
He, yetmiş yıldan beri esnaflık yapıyorum.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan,
Ne yapıyorsunuz siz ya?
bu yaşa geldim. Daha böyle bir hükümet görmem, böyle bir cumhurbaşkanı görmedim.
Hayır, şimdi e, şimdi şöyle bir dakika da.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Şimdi meslek hayatınızı anlatırsınız.
Efendim, öyle mi?